Değerli dostlar, Köy TV ekranlarından hepinize merhabalar diliyorum. Bugün neredeyiz? Bugün Manisa'dayız, Kula'dayız, Evciler bölgesindeyiz. Biliyorsunuz HRS Kimya ile beraber biz Köy TV'de sektör haber programları çekiyorduk. Bundan sonra biraz format değişikliğine gidiyoruz. Yine HRS Kimya ile beraber yeni programımızın ismi Verimin Anahtarı. Özellikle çiftliklerdeki yem katkı ürünlerinin çiftliğe sağladığı faydalar neler? Rasyondaki yeri ne, hayvan sağlığındaki faydaları ve özellikle şu son zamanlarda yaşamış olduğumuz hastalıklarla mücadelede yem katkı ürünlerinin, vitaminlerin önemleri neler? Bunları biraz daha detaylı bir şekilde sizlere bundan sonraki süreçte aktaracağız. Burada yine dostlarımız var. Onlarla beraber söyleşi yapacağız. Hayvancılığı da biraz konuşacağız. Bölgedeki hayvancılığı konuşacağız. Türk hayvancılığı konuşacağız. Bununla beraber de yine aynı zamanda HRS Kimya'nın da ürünlerini, sağladığı faydalar, çiftlikteki çözümler neler? Hepsini detaylı bir şekilde ekrana getireceğiz. Ben öncelikle HRS Kimya'dan saha satış sorumlusu, ziraat mühendisi Sayın İbrahim Keyfi Bola sözü vereceğim. Kendisiyle beraber girişte bir HRS Kimya'yı kısaca bir ürün gamlarını dinleyeceğiz. Ondan sonra da özellikle şapla mücadelede yem katkılarının önemleri neler? Onları kendisine soru olarak ileteceğim. Yine burada çiftlik sahibimiz veteriner teknikeri hocamız. Bölgeyi konuşacağız, çiftliği konuşacağız. Çiftlikte bu yem katkılarıyla beslemenin normal beslemeden faydaları neler, ne faydaları var onları kendilerinden dinleyeceğiz. İbrahim Bey, yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cemil Bey. Sizler de hoş geldiniz.
Sağ olun. Hayırlı olsun yeni programlarımız. İnşallah bundan sonra bir aksilik olmasa bu serilere beraber çekeceğiz.
<laughs> Amin inşallah. Çok sağ olun.
İnşallah. Evet. Şimdi bir tabii HRS Kimya'yı artık izleyicilerimiz tanıyor ama bir adettendir şeklinde girişte bir HRS Kimya'yı, ürün gamlarını sizden bir dinlemek isteriz.
Evet. HRS Kimya yem katkı maddeleri üreten bir firmadır. Büyükbaş, küçükbaş, aqua grubu, kanatlı grubu sektörüne hitap eden bir firmadır. Yelpazemiz bu noktada geniş. Bizim amacımız hayvancılığı daha verimli, daha sağlıklı hale getirmek. Vizyonumuz da zaten bu şekilde. Saha çalışmalarımızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Şu an Manisa'nın Kula ilçesinde, Evciler bölgesindeyiz. Ben Ege bölge sorumlusuyum. Ege bölgesine hitap ederek çalışıyoruz. Ama HRS Kimya tabii yurt içi ve yurt dışında çalışmalarını bu şekilde devam ettiriyor Cemil Bey.
Evet. Tabii hocam şu şekilde yapalım. Şimdi özellikle anonsta da söyledim. Malum Türkiye gerçekten çiftlikler, Türk hayvancılığı şaptan kırılıyor.
Evet.
Burada da beslemenin Önemi çok ön plana çıkarıyor. Şap girmiş bir çiftlikte ya da girmeden önce özellikle yem katkılarıyla ilgili işte bu vitaminlerle, minerallerle neler yapılmalı, bunların sağlayacağı faydalar neler sizden almak isteriz.
Öncelikle zaten yem katkı maddelerinin kullanım amaçlarından bir tanesi de hayvanın sağlığını korumak. Bağışıklık sistemlerini güçlendirerek hayvanların karşılaşabilecek olduğu hastalıklara karşı vücut direncini arttırmak. Biz bu noktada zaten çiftliklere gerekli bilgileri sunarak ve elimizdeki reçetelerle bununla ilgili çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Tabii vitamin, mineral açısından sadece enzim grupları, antibiyotik, yani antioksidanlar, koruyucu malzemeler, bunların çok geniş bir yelpazeye sahip zaten yem katkı maddelerinin birçoğu. Biz bunları uygun reçetede ürettirip hayvanlara uyguluyoruz ki öncelikle hayvanın sağlığını koruyabilelim. Zaten vitamin mineral takviyesi yaptığımız takdirde hayvanların bağışıklık sistemi güçlenmiş oluyor. Hastalıklara karşı dirençlenmiş oluyorlar. O yüzden şu anda şap girmiş veya girmemiş olan işletmelerde biz biraz daha fazla normalde atıyorum porsiyon olarak 100'er gram verdiriyorsak bunların dozajlarını biraz daha arttırmaya çalışıyoruz ki hayvanların vücut dirençleri tamamıyla maksimum seviyeye çıksın ki o hastalık geldiğinde kolayca atlatabilsinler. Tabii bunların içerisinde <clears throat> aşıları kesinlikle yapılması gerekiyor zaten ama bu şekilde bu tarz ürünlerle takviye edildiği takdirde hayvan o süreci daha kısa sürede atlatmış oluyor Cemil Bey.
Evet. Yani vücut direncini sağladığımız zaman iyi bir beslemeyle beraber bu insan vücuduna da aynı şekilde geçerli.
Evet.
Bu süreci rahat atlatmış oluyor. Şöyle yapalım.
Aynen öyle.
Bir dostlarla sohbet edelim. Ondan sonra tekrar size biraz teknikte biraz da detaylı bilgi açısından da 3-5 sorum olacak.
Olur.
Mikrofonu uzatalım yan tarafa. Hocam yayına hoş geldin. Çiftlik sahibisin. Seni bir tanımak isteriz öncelikle.
Hoş buldum öncelikle. İsmim Birol, Birol Avşan. Yaklaşık 20 yıldır hayvancılıkla uğraşıyorum.
Veteriner teknikeriz.
Veteriner sağlık teknikeri, aynı zamanda zooteknist olarak bitirdim Ege Üniversitesi'ne. Hayvancılıktan başladık ve kendim 2021 yılında burayı yaptık. Bu işletmeyi yaptık ve halen devam etmekteyiz.
Evet. Bu çiftlikle ilgili, işletmeyle ilgili biraz bilgi verelim. Kaç hayvanımız var? Burada ne yapıyoruz?
Burada 33 sağılır, toplam 60 tane, 60 civarı hayvan var. Süt üretimi yapmaktayım. Besi yapmıyorum. Tercih sebebim süt.
Yani sen de kahramanlardasın. Bu kadar zor şartlara rağmen hala süt üreten Türkiye'nin kahramanlarındansın yani.
Aynen. Süt üretimi yapmaktayız. Besi yapmıyorum. Bu şekilde buradan geçim sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Peki hocam tabii konumuz özellikle yem katkı maddeleri Biraz hayvancılığı da konuşacağız ama siz tabii işin içindesiniz. Şimdi bunların size sağladığı faydalar neler? Mesela HRS'li tanıştıktan sonra ya da ürünlerini kullandıktan sonra neler değişti? Ve beslemede faydaları, mesela süt artışında bir faydaları var mı? Sizden biraz da hem de işin ehlisiniz, teknik olarak bilgi almak isteriz.
Tabii ki de bu yem katkı maddeleri özellikle canlı maya olsun, sonra süt premiksi diye bir kullandığım benim iki ürün kullanıyorum HRS Kimya'da. Bir süt premiksi, bir de canlı maya şeklinde kullanıyoruz. Bunlar süt yağını ve sütün üretimini arttırıyor. %10'luk da olsa bir artış sağlıyor kesinlikle. Ayrıyetten bağışıklık sistemini de sağlıyor. Geviş sayısını arttırıyor mutlaka hayvandaki. Özellikle yani o şekilde bu bölgeye de iyi bir fiyat olarak da uygun bir ürün.
Evet. Peki hocam, bazı üreticilerimizde şöyle bir mantık var. Rasyonda yem katkısı olmadan işte ben kendi ana babadan gördüğüm eski sistemle beraber ben hayvanı beslerim. Buradaki eksiler nedir?
Eksiler şöyle oluyor hocam. Mesela hayvanlarda körlük. Doğduğu buzağlar kör oluyor ya da eksik doğuyor, kas hastalıklarıyla doğuyor. Yaşama gücü azalıyor. Bunlar oluyor yani bu hayvanlarda döl tutma problemi oluyor. Döl tutamıyor, döl tutmuyor yani boğsama geç, boğsaklıklar geçe sarkıyor. Böyle problemi, kızgınlıklar geçe sarkıyor.
Kızgınlık. Evet.
Bundan dolayı bir eksiklik oluyor her zaman.
Evet. Peki bölgede tabii siz aynı zamanda sektörün içindesiniz. Bölgedeki şu anda şapla ilgili bir problem var mı bölgede? Manisa, Kula'da, bu bölgede genelde
Var bizim şu anda iki köyümüzde hatta üç köyümüzde ilçe olarak şap hastalığı çıktı. Biz bunlara en kısa zamanda müdahale ettik zaten.
aşılarıyla beraber.
İlçe tarım olarak müdahale edildi. Aşıları yapıldı. En iyi koruyucu zaten aşı.
Evet.
Aşı olmazsa kesinlikle hayvanlar dökülüyor. Gördük bazı işletmelerde 60-70'e yakın hayvan uyumuş, yani ölmüş direkt. Gebe oldukları için tabii kesilemiyor. O yüzden öldüler.
Evet. Yani üreticiler de gebe diye aşıda vurdurmak istemiyor anladığım kadarıyla.
Evet, üreticiler de biraz gebe diye, ağır gebe diye de biraz korkuyorlar. Aşı yaptırmak istemiyorlar. Aslında aynı. Devlet desteğini veriyor, atık desteği veriyor ve tazminatını ödüyor.
Evet.
Aşıdan dolayı herhangi bir 72 saat içinde ölürse veya atık yaparsa devlet onun tazminatını veriyor.
Ama işte sonuçta onu yapmayınca da anneyi de kaybediyor. Yani yavruyu kaybetmeyeyim diye adım atıyor ama anneyi de kaybediyor.
Aynen.
Ya şunu da tabii konuşalım. Sizin işte hem ilçe tarımda olmanız hem de tekniker olmanız aslında bir artı. Bu aşıyla ilgili yanlış algılar da var. Biz Köy TV programlarında çok kıymetli hocamlarla bunları biraz konuştuk ama aşının uygulama süreci işte yeterli değil, işte aşı faydalı değil türünde bazı yanlış algılar var. Burada asıl kıymetli olan o aşı uygulama süreci var.
Evet.
Onunla ilgili de biraz işte o belli bir dönemde aşı vurulmaması lazım.
Aynen.
Öncesinde orayı da biraz hocam anlatırsanız izleyicilerimize.
Yani işletmede herhangi bir şap semptomları görüldüyse, iştahsızlık, topallık, memede herhangi bir böyle aft tarzında, dilde salyalar görüldüyse kesinlikle aşı yapılmaması lazım. Aşı neticede bir yarı canlı bir mikrop, virüs. Onu hayvana enjekte ettikten sonra hastalıkla beraber daha fazla hasta oluyor hayvan ve ölümlere yapılmaması lazım.
Yani hastalık başlayınca onun yapılmaması lazım.
Hastalıktan sonra, hastalıktan en az bir 15-20 gün zaten iyileştikten sonra yapılırsa veya hastalık gelmeden önce yapılması lazım.
En önemlisi hiç çiftliğe ulaşmadan bunun yapılması lazım.
Aynen. Aynen. Hastalık hiç gelmeden zaten bu hastalığın bağışıklık süreci 15 ile 21 gün arasında sürüyor zaten. Zaten 21 gün sonra tam bağışıklık sağlamış oluyor.
Evet. Peki hocam teşekkür ediyoruz. Mikrofonu uzatalım amcaya da tanıyalım bir.
Ben teşekkür ederim.
Böyle hatıra kalır. Evet. Babanız herhalde. Yayına hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz. İsmim Ali Avşan.
Seni bir tanıyalım abi.
İşte çiftlik sahibi Birol Avşan'ın babasıyım. İşte burada hayvanlarla ilgileniyoruz. Çalışıyoruz öyle şey yapıyoruz.
Dünyanın en şanslı işini yapıyorsun.
<laughs> Evet.
Bakma Türkiye'de yapmak zor ama şehir insanı öldürüyor. Bak şurası insanı yaşatıyor.
Evet.
Evet teşekkür ediyoruz. Uzatalım mikrofonu, abi de bir tanısın kendini. Abi sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Evet sen de bir tanıyalım.
Ben buranın yerlisiyim. Doğma bölme yerlisiyim. 66 yaşındayım.
İsim soyisim ne?
Osman Demirelli.
Osman abi evet.
Ben de aile çiftçiliği yapıyorum işte.
Evet.
Kendi halimde. Bu kadar. Hayırlı olsun programımız.
Eyvallah. Kaç tane hayvanın var?
10 kadar falan hayvanım var.
Eyvallah. Tamam.
Evet.
Şimdi biraz da teknikte gitmek istiyorum. Biraz notlarım var. Buradan da yararlanayım. Şimdi özellikle yem katkı maddeleri tabii sektörde farklı firmalar üretiyor, farklı ürünler var. Ama ana mantık olarak burada hayvan sağlığı üstünde, hayvan verimi üstünde, et ve süt verimi üstünde özelinde yem katkılarının sağladığı faydaları nelerdir? Sizden almak isteriz.
Yem katkı maddeleri zaten hayvanların bağışıklık sistemlerini güçlendirmek, hayvanların hastalıklara karşı direncini arttırıp hastalıklara karşı korumak, Hayvanlardaki et ve süt verimini arttırmak, yemin sindirebilirliğini arttırmak için kullanılan maddelerdir. Bizler de bu şekilde çiftliklere gittiğimiz takdirde açık olan rasyonu önce inceleyip rasyondaki açığı bulup o açığa göre bu katkı maddelerini ona göre reçetelendirip de çiftliklere sunuyoruz. O şekilde mesela atıyorum bir işletmeye gittik, dediler ki mesela döl tutma problemimiz var bizim. Kızgınlığa geç geliyor. Biz ona uygun bir reçete hazırlayıp o çözüme odaklı çalışmaya çalışıyoruz Cemil Bey. Bunu da neyle sağlıyoruz? Vitamin ve minerallerle, özellikle E vitamini ve selenyum içeriği yüksek olan bir premix grubuyla giriyoruz ki oradaki hayvanın boş olan rezervlerini doldurup hayvanların döl tutma kapasitesini arttırıp verimi yüksek seviyelere çıkarmaya çalışıyoruz. Mesela karşılaşıyoruz. Diyor ki işletme, benim süt oranım ve süt yağ oranım çok düşük seviyelerde. Öncelikle <coughs> rasyonu inceliyoruz. Rasyonda ne gibi açıklıklar var? Enerji ve protein dengesi tamamıyla dengeli biçimde mi? Buradaki açığı görüp, eksikliği tespit edip ona göre gerek tamponlayıcı ihtiyacı varsa sodyum bikarbonat ve magnezyum oksitle işkembedeki pH'i dengeleyerek, asidozu önleyerek, canlı maya takviyesiyle hayvanın yemden yararlanma olayını arttırarak süt verimine katkı sağlamaya çalışıyoruz ve otomatikman zaten süt ve süt yağ oranı da artmış oluyor. Besi gruplarında da aynı şekilde zaten karşılaşılan problemler de belli. Yüksek kesif yeme bağlı ayak problemleri yaşanabiliyor. Besi de zaten en büyük problemlerden bir tanesi o. Ona uygun olarak reçete hazırlayıp onda da mesela işkembeyi tamponlayıcı özellikle gruplarımızdan faydalandırmaya çalışıyoruz ki onda da hayvanın kilo alımını hızlandırmak amacımız ve daha yüksek verimi elde etmeye çalışmak. Buzağı gruplarımızda ürünlerimiz var. Mesela Kalp Post adında bir ürünümüz var. Özellikle yeni doğan buzağılarda anne sütünü, ağız sütünü aldıktan sonra aynı günde biberonla eğer ki emzirme yapıyorsa üretici, bunu günlük belli dozajlarda o biberonun içeri katarak hayvanın bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı direncini arttırıyoruz. Özellikle mesela kış aylarında ishale karşı daha dirençsiz oluyor hayvanlar. Biz bu noktada içerisindeki meyve pektinleriyle, vitamin mineral gruplarıyla hem hayvanın işkembesinin daha sağlıklı oluşmasını hem de bağırsak düzenleyicilerle hayvanın ishale karşı direncini maksimum seviyeye çıkartıyoruz. Otomatik olarak da zaten hayvanın gelişimi de ister istemez hızlanmış oluyor.
Evet. Şimdi tabii hayvan beslemede vitamin ve minerallerin önemli, çok büyük rolü çok büyük.
Evet.
Burada özellikle dönemler var besleme dönemlerinde. Hangi dönemlerde kritik rol oynuyor bu ürünler? Yani o üreticiler burada dikkat etmesi gerekenler, işte atıyorum kuru dönem, diğer dönemler. Burada hangi dönemde özellikle bu vitamin ve minerallere dikkat etmeleri lazım?
Ve hangi rolleri oynarlar?
Evet. Aslında sonuçta bir üretim yapıyoruz. Üretimin her noktasında bu tarz ürünlere ihtiyaç var ama tabii ki dediğiniz gibi belli noktalarda farklı ürünlerle biz o takviyeyi sağlamaya çalışıyoruz. Mesela en önemli süt hayvancılığında laktasyon sürecinde. Laktasyon sürecinin başlangıç süresi 30 ile 60 gün arasında laktasyon sürecinin tam pik noktası haline gelmiş oluyor. Bu noktada hayvanların ihtiyaçları daha fazla olmuş oluyor. Biz bu noktada kullanımı ona göre arttırıyoruz ki o pik noktasındaki verimlilik, mesela şöyle söyleyeyim Cemil Bey, bir anda hayvana yüklenip de hayvanda o pik noktasını 60 gün değil de 60 günden sonra hemen düşmesin, o süreci uzatmaya çalışıyoruz. Bu noktada özellikle laktasyon sürecinde sağmal hayvan gruplarında bu tarz takviyelere daha fazla ihtiyaçlar oluyor. Son kuru dönemdeki ihtiyaçlar daha farklı. Son kuru bizim zaten birçok işletmede görmüş olduğumuz sıkıntılardan bir tanesi de o son 60 gündeki kuru dönemdeki yapılan yanlış beslemeden kaynaklı. Bu son 60 günde hayvana yoğun derecede nişasta ağırlıklı ve kalsiyum ağırlıklı bir, mesela atıyorum adam o dönemde tamam kaba yeme daha fazla yüklememiz gerekiyor ama bu noktada yoncayı daha fazla kullanıyor. Bu sefer hayvanın kalsiyum rezervleri boşalmış oluyor. Doğumdan sonra ayağa kalkamama gibi ya da mide dönmesi gibi sıkıntılarla da karşılaşabiliyoruz. Bizde önce en temel sebep rasyon. Önce rasyonu düzeltip ona göre ihtiyacı olan ürünleri tavsiye ediyoruz ki dönemsel olarak tam verimi sağlayabilelim.
Evet. Tabi burada ruminant çok önemli bir konu, sindirim sistemi.
Evet.
Burada da yem katkılarının ciddi manada rolü var. Sağladığı faydalar neler? Özellikle bu sindirim sistemi ile ilgili neler söylersiniz?
Ya şimdi <clears throat> sindirim sistemini etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi işkembedeki canlı bakteri sayısını arttırmak. Bizim vermiş olduğumuz yüksek kesif yemlerle içerisindeki asidik özelliklerle hayvanın rumeni pH'ı asidik seviyelere çekilebiliyor. 5.5'lere 5'lere kadar düşebiliyor. Biz bu amaçla biz bu noktada sodyum bikarbonat ve magnezyum oksiti dengeli biçimde kullandırıp asidoza karşı hayvanı o pH'ini, rumenini korumaya çalışıyoruz. Ekstra o floradaki bakteri sayısını arttırarak da yemden yararlanma olayını arttırıyoruz. Zaten işin temeli aslında sindirimden geçiyor Cemil Bey. Bir hayvanın sindirim sistemi kapasitesi düşük çalışıyorsa zaten ister istemez orada verim kaybı çok yüksek seviyelere çıkıyor. Bu noktada zaten tamponlayıcı ürünlerimiz bizim çok önemli. Bütün verim sindirimden geçiyor. Atıyorum bugün arpa fiyatı olmuş kilogramı 15-16 lira. Mısır ona keza, kesif yemler ona keza. Biz vermiş olduğumuz bu kadar pahalılıktaki ham maddeleri bir de bizim hayvanımız tam randımanlı sindirip vücuduna katamadıktan sonra bizim verim seviyelerimiz çok düşük oluyor. İşte bu noktada bu sindirim olayı çok önemli.
Bir de işte biraz önce aslında ilk bölümde de biraz bahsettim. Üreticilerde şöyle bir algı var. Yani maliyet hesabı yapıyor. Diyelim ki yem katkısı olmadan rasyonun maliyeti 10 lira, yem katkısıyla 13 liraya çıkıyor. Ya diyor ki fiyat artıyor ama verimle karşılaştırdığımız zaman bu parayı fazlasıyla kazanmıyor mu ette ve sütte verim olarak?
Kesinlikle. Zaten biraz önce de Birol abim de biraz bahsetti. Yani o mesela minimum seviyede dedi ki %10 süt oranında artış sağlıyor. Bu bence zaten ürünün vermiş olduğunun, ürünün maliyetinden iki kat daha fazlasını zaten geri almış oluyor üretici. Bu noktada sadece süt verimine dayalı olarak düşünmeyelim bunu.
Bir de hasta sağlığı hayvanın, evet.
Evet, sağlığı, döl verimi, kızgınlığa gelmesi. Yani en kötü şartlarda zaten bir ineğin 14 ayda bir, en kötü şartlarda 14 ayda bir buzağı almamız lazım.
Laktasyon süreci düzenlenmesi.
Evet, biz çiftlikten buzağı aldığımız süre boyunca o işletmeden süt alabiliyoruz. Yani laktasyon sürecini tamamlayabiliyoruz. Bu noktada eksikler çok fazla. Biz mümkün mertebe elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. İşte tabii dediğim gibi sindirim bu noktada çok önemli Cemil Bey. İster istemez tamam atadan dededen kalma bilgiler de önemlidir. Eyvallah, onların da sözlerini çiğnemiyoruz ama artık günümüzde teknoloji çok ilerledi. Bu tarz ürünlere hayvanların çok daha fazla ihtiyacı var. Önceden topraklarımıza hiç gübre atmadan sadece hayvan gübresiyle verim alabiliyorduk abi. Şimdi öyle bir şey yok ki. İlla ki o kimyasal gübreyi atmamız lazım ki birim alandan daha fazla ürün elde edebilelim. Aynı şekilde hayvanlarda da aynı şekilde geçerli. Bundan önce bizim bir ineğimizden 14-15 kilo süt aldığımızda yeterliydi bizim için. Ama şimdi istekler çok arttı. Benim ortalamam 25, 30, 35 liraya çıksın diye uğraşıyor üretici. Bu noktada da bu tarz ürünleri kullanmadan bu verim seviyelerini yakalamak mümkün olmuyor. İster istemez mümkün olmuyor. Çünkü beslenmede ister istemez bir eksiklik açık meydana geliyor. Biz de bu açığı bu tarz ürünlerle kapatmış oluyoruz.
Evet. Tabii de yapılan yanlışlardan bir tanesi şu, bazen çiftçi hiç kullanmıyor, bazen de doz aşımı kullanıyor.
Evet.
Buradaki bu rasyondaki yem katkılarının dozunu planlamada, bu süreci planlamada nelere dikkat etmesi lazım çiftçinin? Bu da önemli bir konu çünkü.
Evet.
Yani bizim insanlar vur deyince öldürüyoruz Türk toplumu olarak, öyle bir mantığımız var.
<laughs> Maalesef.
Evet.
Evet, maalesef öyle bir durum da söz konusu. Mesela en basit örnek benim kısaca başıma gelen bir örnekten bahsedeyim size. Bir üreticim sılajında çok aşırı derecede küf vardı. Toksin bağlayıcı ürünümüz var bizim. Ondan önerdim. Bak dedim ki abi bu küfü bağlamamız lazım. Bu ileriki evrede hayvanın memesini köreltir. Zehirleme yol açıp hayvanın ölümüne kadar yol açabilir. Dedim ki bizim toksin bağlayıcımızın hayvan başı kullanım oranı 20 ile 40 gram arasında. Yani içerisindeki küf oranına göre.
Bizim diğer standart ürünlerimiz genelde 100'er gramlık porsiyon olduğu için ben üzerine basa basa hatta WhatsApp'tan mesaj attığım halde o yazıyı oraya yazdığım halde bizim üreticimiz 100'er gram toksin bağlayıcı kullanmaya başlamış. Şimdi eyvallah küfü bağlasın diye çok fazla yüksek oranda kullandık.
Ama <laughs>
Aması var. Şimdi küfü bağladı. Geri kalan o 60 gram küfü bağladı. Baktı bağlayacak şey bulamıyor. Bu sefer vermiş olduğumuz vitamin minerali bağlıyor. Otomatik olarak da bu sefer döl tutma problemleriyle karşılaşmaya başladık.
evet. Ondan sonra diyor ki senin ürün bunu yaptı.
Aynen. Yani İbrahim diyor ben süt premiksini, işkembe düzenleyiciyi, likit ürünü hepsini ayrı ayrı kullanıyorum. Her şey çok güzeldi. Biz ne zaman bu toksin bağlayıcıya girmeye başladık benim döl tutma kapasitem düştü. Abi ne kadar kullanıyorsun dedim. İşte 100 gram değil mi? Abi kullanım oranı 20 ile 40 gram arasında. Yani bu noktada kullanım oranları çok önemli. Biz o noktada yani zaten her zaman üreticilerimize söylüyoruz. Yani 7/24 bizleri arayabilirsiniz. Bizlerden bilgi alabilirsiniz. Bu noktada biz elimizden geldiği kadarıyla zaten yardımcı olmaya çalışıyoruz ama o dozajlama kesinlikle çok önemli.
Evet. Ya bir de bizim etiket okuma problemimiz var. Yani bu gübrede de, ürünlerde de bu konuda çiftçimizin ciddi eksiği var. Yani adam abi okumuyoruz.
Evet.
Daha doğrusu millet olarak okumayı sevmiyoruz. Yani burada da özellikle dikkat etmesi gerekiyor değil mi üreticilerin?
Kesinlikle zaten hani sadece dozajlamaya değil de mesela illaki o noktaya da değiniriz Cemil Bey. Etiket değerlerini okumaları zaten üreticiler için çok önemli. Yani zaten atıyorum bir süt işletmesi bir hayvanın günlük alması gereken A vitamini değeri var. Bizim orada etiket değerlerimizde her bir kilogramda bir olan değerlerimiz yazıyor. Şimdi onu hayvan başı porsiyonumuz bizim 100 gramsa oradaki değeri bizim ona bölmemiz gerekiyor.
Bir de bu besi ayrı, süt ayrı, hepsinin ayrı bir planlaması var.
Evet. Hepsinde ayrı bir planlaması var. Atıyorum A vitamini ihtiyacı günlük bir süt ineğinin 100.000 ünitedir alması gereken. Yani orada baktığı takdirde aslında matematik hesabı yapsa direkt zaten onun kaç gram verileceğini az çok kendi de zaten oradan işte okumayı sevmiyoruz.
Ama okumayı sevmiyoruz. Problem orada.
Bizim problemimiz orada. Şimdi birçok farklı reçetelerde farklı firmaların ürünleriyle de karşılaşıyoruz. Mesela adam fiyat karşılaştırması yapıyor. Bizim etiket değerlerimiz her bir kilogramda bir değerler. Farklı bir firmanınki 10 kilogramda bir değerler. Onu porsiyona böldüğümüz takdirde hayvanın günlük alması gereken A vitamine göre ondan 100 gram olarak porsiyon değil de 200 gram, 300 gram vermemiz gerekiyor. Bu da 25 kilogramlık bir ürünün bizden bir torba tüketecekse ondan 2-3 torba tüketmesine sebep oluyor. Buradaki fiyat politikasında işte açıklık oradan meydana geliyor.
Evet. Yani o hesabın kitabının iyi yapılması lazım.
Kesinlikle.
Tabii yine söylüyorum, bizim en büyük sıkıntımız biz toplum olarak okumayı sevmiyoruz. Araştırmayı sevmiyoruz. Son olarak toparlayalım. Tabii HRS sektörde önemli işler yapıyor. İşte biz de 2-3 yıldır beraberiz. Tabii sektörde birçok bu işi yapan kıymetli firmalarımız var.
Tabii ki.
Ama yani üretici niye sizi tercih etsin? Hangi yönüyle ön plana çıkıyorsunuz? Onu da sizden almak isteriz.
Ya biz öncelikle tercih etmesinin sebebi üreticinin bence fiyat performans açısından olması gerekiyor. Bir de dediğim gibi piyasada evet hatırı sayılır birçok firmamız da mevcut. Biz zaten genellikle işletmelere gittiğimiz takdirde yapılan doğru dozajlamada doğru ürünü acaba sunabilmişler mi? O şekilde karşılaştırma yapıyoruz. Bizi tercih etmelerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de aslında teknik anlamdaki destek olması gerekiyor. Biz zaten önce teknik aksamdaki desteği sağlayıp işletmedeki açığı ortaya çıkarıp ona göre bir porsiyonlama, ona göre bir reçete hazırlayıp üreticimize sunuyoruz. Belli başlı ürünler var. Bizim en fazla şu an yarıştığımız firma kendi firmamız. Her geçen yıl kendimizi yeniliyoruz. Her geçen yıl kendimizi geliştirmeye odaklı çalışıyoruz. Mesela Birol abi bahsetti. Maya kullanıyorum dedi. Mesela işkembe düzenleyici ve maya ayrı bir üründü bizim. İki farklı bir üründü. Biz onu tek torbaya çektik. Bu diğer firmalarda böyle olmayabiliyor. Ayrı ayrı ürün satabiliyor. Biz üreticiye minimum maliyetle maksimum verimi sağlamak odaklı elimizden gelen bütün çalışmaları gerçekleştiriyoruz ki bu anlamda verim seviyelerimizi daha yüksek seviyelere çıkartalım diye.
Evet. Bir de İbrahim Bey şu da problem. Tabii gübrede de var bu, bizim bu grupta da var. Firmalar sağ olsunlar telefonla ürün satıyorlar. Hiç adam çiftliğe gitmeden. Yani bu sizde anladığım kadarıyla sahada bir ciddi çalışmanız var.
Evet.
Ben çiftliği görmeden siz ürün veriyor musunuz?
Kesinlikle.
Yani oradaki hayvan yapısını, işte hayvan durumunu ya da hayvanların mevcut halini görmeden ürün vermek bana göre yanlış. Yani bu konuda sizin uygulamanız nasıl?
Ya bence de çok yanlış. Zaten biz bir üretici bizi aradığı takdirde, bir ürün tedariğinde bulunmak istediği takdirde biz önce o işletmeye gidip görmemiz gerekiyor. Biz işletmeyi görmeden, hayvan refahını görmeden, elindeki ham maddeler nasıl görmeden, yemdeki elimizdeki ham maddeler neler, yem karma makinesini ne kadar sürede çalıştırıyor, dikey mi yatay mı, bir sürü faktörü var bunun.
Yani yemdeki malzemeler neler?
Biz bunu görmeden ezbere dayalı bir satış yaparsak onun zaten sonucu ister istemez olmuyor. Biz sonuç olarak görmek için mutlaka ve mutlaka çiftliği yerinde ziyaret edip açıklarını tespit edip ona göre bir yönlendirmede bulunuyoruz üreticimize.
Evet. Peki teşekkür ediyorum. Güzel bir söyleşi oldu.
Ben teşekkür ederim.
Son söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok, tek son söyleyecek olduğum şey işletmelerin bu tarz ürünlere soğuk bakmamaları Cemil abi. Çünkü bu tarz ürünleri hep ekstra maliyet olarak görüyor bizim üreticimiz. Bize bir fırsat verdikleri takdirde zaten bunun karşılığını alabildiklerini görebiliyorlar. Aslında en önemli nokta da o. Bir hiç kullanmayan birisi var, bir de farklı firmanın ürünü kullanıp bizim ürünü kullanmaya başlayanlar var.
Bu noktada ilk defa bir vitamin mineral kullanan insan çok daha fazla fayda görebiliyor. Ama önemli olan farklı firmadaki kullanan üreticinin bizim ürünü deneyip de aradaki farkı görmesi. Bu noktada bizim dediğimiz gibi etiket değerlerimizi kontrol etsinler, istedikleri danışmış olduğu rasyoncular varsa, veteriner hekimler falan varsa bizle bir tanışsınlar, görüşsünler, bize bir çalışma fırsatı versinler. İlla ki biz onlara bir sonuç odağı göstereceğiz yani.
Evet.
Tek istediğim o.
Peki teşekkür ediyoruz. Birol Bey'e teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Size de teşekkür ediyoruz. Dostlarla güzel bir söyleşi oldu. Bugün dediğim gibi HRS Kimya'nın inşallah bundan sonraki serisini Verimin Anahtarı diye projeyle beraber çekeceğiz. Tabii yem katkıları çok önemli. Şöyle düşünün, insan hani biz korona süreci geçirdik. Burada hepimiz vitamin, minerallere işte sarıldık. İşte otlara, o tıbbi olmayan yani doğal yöntemlere birçoğuna sarıldık. Yani katkı aldık tabiri caizse. O bağışıklığı, vücuttaki direnci sağlamak için. Hayvancılıkta da bu çok önemli. Şu da bir acı durum, 2025 olduk hala yem katkılarının hayvancılıkta sağladığı faydaları anlatıyoruz. Bu da aslında Türk hayvancılığı için çok acı bir durum. Yani ben gazeteci olarak benim zoruma gidiyor. Arkadaş ben burada <laughs> artık yem katkının faydası anlatmaktan ziyade yem katkının içeriği, işte atıyorum buradaki ruminantta yaptığı işler, döl verimindeki farklar, işte ne bileyim hayvanın kızgınlık sürecindeki artıları, bunları konuşmak istiyorum. Ama hala biz yem katkı yararlı mı zararlı mı, faydası var mı yok mu bunu da tartışıyoruz. Bu da işin acı tarafı ama inşallah biz de bu dönüşümü sağlarız diyorum. Güzel bir yayın oldu. Manisa'dan bütün dostlara selam ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.